C H P Kadın Kolları il ve ilçe başkanlarının yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'ne ilişkin basın açıklaması. Değerli basın mensupları, bugün yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü. Dünya çapında şiddete karşı dayanışmayı yükseltme, mücadeleyi büyütme ve şiddet nedeniyle yaşamını kaybeden kadınları saygıyla anma günü. Bu nedenle örgütümüzle birlikte seksen bir ilde dokuz yüz yetmiş üç ilçede eş zamanlı basın açıklaması yapıyoruz. Tarih sayfalarında bugünü özel kılan ve sorumluluk yükleyen onurlu bir mücadele hikayesi var. Dominik Cumhuriyeti'ni yöneten diktatör halka baskıyı, zulmü ve ölümü reva görüyordu. Ülkede insan hakları ve demokrasiyi askıya alınmıştı. Tarihe adını kelebekler olarak yazdıracak üç kız kardeş yaşananlara dur demek için mücadele meşalesini yaktı. İşkencelerin ayyuka çıktığı bir süreçte örgütlenmenin tek çözüm olduğunun bilinciyle hareket ettiler. Direnişin simgesi olan Mirabal kardeşler defalarca tutuklandı. Mal varlıklarına el konuldu. Diktatör tarafından açıkça hedef gösterilmelerinden yirmi üç gün sonra takvimler yirmi beş Kasım bin dokuz yüz altmışı gösterdiğinde üç kız kardeşin arabası yolda dur-, durduruldu. Önce tecavüze uğradılar, sonra da öldürülüp uçurumdan aşağı atıldılar. Diktatör kelebeklerden kurtulduğunu sandı. Oysa ki onların uçurumun kenarından çırptığı kanatlar büyük bir rüzgara dönüştü ve diktatörlüğü yıktı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Birleşmiş Milletler bugünü kadına yönelik şiddete karşı Uluslararası Mücadele Günü ilan etti. Değerli basın mensupları, biz kadınlar dünyada ve Türkiye'de şiddet sarmalına karşı sesimizi yükseltiyoruz. Kelebeklerin onurlu direnişine sahip çıkmaya ve mücadeleyi büyütmeye devam ediyoruz. Ülkemizde yaşayan kadınlar <clears throat> en temel hak olan yaşam hakkı için direniyor. A K P'nin iktidara, iktidara geldiği iki bin iki yılından bu yana kadın cinayetleri sistematik olarak arttı. Kadın cinayetlerini durduracağız. Platformunun verilerine göre iki bin iki yılında altmış altı kadın cinayeti işlenmişken iki bin yirmi bir yılında iki yüz on yedisi şüpheli olmak üzere dört yüz doksan yedi kadın hayattan koparıldı. bir Ocak iki bin yirmi iki ile bir Kasım iki bin yirmi iki arasında ise iki yüz ikisi şüpheli olmak üzere en az dört yüz seksen iki kadın öldürüldü. Şüpheli kadın ölümü yoktur, etkin yürütülmeyen soruşturmalar vardır.
Malatya'da on dört yaşındaki Elif Gültekin'in intihar ettiği önce öne sürüldü. Savcılık soruşturmayı yeniden başlattığında Elif'in töre cinayetine kurban gittiği üç yıl sonra anlaşıldı. Eskişehir'de evinin bodrumunda ölü olarak bulunan kırk bir yaşındaki iki çocuk annesi Beyhan Biçer'in intihar etmediği, evli olduğu Ercan Biçer tarafından öldürüldüğü ise iki yıl sonra ortaya çıktı. Değerli basın mensupları, bizler kadın cinayetlerini durdurun diye haykırırken eski Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, her kadın cinayeti bizim kadına yönelik şiddetteki kadın cinayeti değildir. Her şüpheli ölüm de kadın cinayeti değildir demekle yetindi. Çocuğa yönelik tecavüzde çocuğun rızasından bahseden Bekir Bozdağ Adalet Bakanı oldu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu öldürülen kadınlardan sadece sayı olarak bahsetmeye devam etti. Yetti mi? Hayır. Şimdiki Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Derya Yanık iki bin yirmi birin ilk on ayında iki yüz kırk iki ve iki bin yirmi ikinin ilk on ayında iki yüz yirmi beş vaka var. iki bin yirmi ikide yüzde yedi bir azalış görülüyor dedi. Yanık'ın açıklamasında bir de itiraf vardı. Kadın cinayetlerinin yüzde sekizi koruma kararı altında yaşanıyor. Kadınları koruyamayan, şiddeti tolere edebilir bulan, öldürülen kadınları sadece sayı olarak nitelendiren zihniyete bir kez daha sesleniyoruz. Her kadın bir hayattır. Eda Nur Demir öldürüldüğünde on yedi yaşındaydı. Antalya'da bir kafede çalışıyordu. Semih Melih D tarafından öldürüldü. Sanık ifadesinde tabanca ile şaka, şaka yapmak istedim dedi. Nasıl bir şakaysa namluyu Eda Nur'un başına doğrultmuştu. Sıla Şentürk öldürüldüğünde on altı yaşındaydı. Ailesinin defalarca karakola giderek şikayetçi olduğu on ayrı suçtan sabıkası olan Hüseyin Can Gökçek tarafından öldürüldü. Hasret Dalkoparan öldürüldüğünde yirmi yaşındaydı. Bir buçuk yaşında çocuğu vardı ve beş aylık hamileydi. Katili dini nikahla birlikte olduğu Ozan Dum idi. İsimlerini tek tek saymanın günler süreceği binlerce kadın katledildi. Bu kadınlar sayı değildi, hayatın ta kendisiydi. Anne, evlat, abla, kız kardeş, arkadaş, öğretmen, doktor, mühendis, hemşire, karşı komşu, yaşamdan koparılan kadınların arkasında gözü yaşlı anneler, babalar, çocuklar kaldı. Kimimiz öğretmenini, kimimiz doktorunu, kimimiz sırdaşını, kimimiz akrabasını sonsuzluğa uğurladı.
O nedenle bugün seksen bir il dokuz yüz yetmiş üç ilçede kadın erkek tek ses olduk, haykırıyoruz. Kadın cinayetleri politiktir. Değerli basın mensupları, iktidarın kadını yok sayan politikalarına karşı biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak kadınları güçlendiren eşitlikçi politikaları hayata geçireceğiz. Bu mücadeleyi kadın erkek bir arada vereceğiz. Kadınların can, can simidi olan İstanbul Sözleşmesi'nden asla vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz. İktidara geldiğimizde Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun söz verdiği gibi yirmi dört saat içinde İstanbul Sözleşmesi'ni yeniden yürürlüğe koyacağız. İki yıl önce İstanbul Sözleşmesi'nin bir maddesini hayata geçirdik. Genel merkezimizde bir alo şiddet hattı kurduk, Yaşam Hak projemiz aracılığıyla. dört yüz kırk dört seksen iki seksen beş numaralı hattımızı arayan tüm şiddet mağduru kadın ve çocuklara yedi yirmi dört ücretsiz destek hizmeti verdik, vermeye de devam ediyoruz. Yaşamak projemiz kapsamında bugüne kadar binlerce kadının hayatına birebir dokunduk. seksen bir ilde yüz yirmi dokuz gönüllü avukat ekibi kurduk. Bu sürede bin yüz otuz beş kadına yönelik şiddet ve çocuk istismarı duruşmasını takip ettik. Sivil toplum örgütleri, meslek odaları, barolar ve yerel yönetimlerle yüz yirmi beş protokol imzaladık. Değerli basın mensupları, iktidara geldiğimizde yol, yol haritamız hazır. Kadına yönlen, güçle, kadını güçlendirecek eşitlikçi politikaları derhal uygulamaya koyacağız. Bizlere ülkemizin ve partimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten kalan büyük bir mücadele mirası var. Hiçbirimiz eşitlik mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz. Bugün sokaklara çıkarken haklarımızı ve demokrasiyi savunmak için bir arada olacağız. Kadın erkek hep birlikte sesimizi yükselteceğiz. Geliyor gelmekte olan. Teşekkür ediyorum hepinize.
Hep birlikte o zaman.
Ye Şöyle şiddete hayır.
Kadına yönelik şiddete hayır. Kadına yönelik şiddete hayır.
Yönelik şiddete hayır.